Merhabalar sevgili takipçilerimiz.
Merhabalar.
Bugün bebişlerimizin, ikiz bebişlerimizin 26. hafta kontrolleri vardı. Bazı nedenlerden ötürü eşimle gidemedim. Tek başıma gitmek zorunda kaldım ve bebişlerimizin videolarını çektiğim ultrason videolarını şimdi eşime izleteceğim ve tepkilerini hep beraber göreceğiz. Hadi bakalım.
Haydi bakalım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Aynen ilk o.
Kısa olan aynen. Bir bana anlatman lazım ama.
Bak kaburga kemiklerini görüyor musun? Yok kaburga değil, omurga. Bak kalbini gördün mü?
Ne?
Kalbini gördün mü?
Şu atan şey aynen.
Evet. Bak.
Atan şey evet.
Evet atıyor. Kalbi atıyor. İnanmayacaksın ama atıyor.
Ha ciddi misin?
Evet o beyaz böyle şerit halindeki omurga kemikleri yay gibi görünüyor ya.
Balık gibi görünüyor kız.
Balık gibi mi? <laughs>
Bak baksana şöyle bir şey. Yerim be. O şimdi bu kızımız mı oğlumuz mu?
Bu kızımız. Bak kızımız uslu.
Tamam.
Tamam.
Ama kızımızı kısa çekmişsin. Diğeri uzun bir video. Onda da kızımız var mı?
Onda da biraz kızımız var sanırım. Emin olamadım. Ya bir sıra elim yanlışlıkla geriye bastı da. Heh, bu oğlumuz. Kızımızı kısa gösterdi. Bak oğlumuzu görüyorsun.
Bu kesin kız.
Ha yok kız bu kız. Aman ben de karıştırdım. <laughs> Arada olur öyle şeyler.
Dur bakayım. Şimdi neresinde görüyorsunuz? Bu ne? Nere bura?
Şimdi şu kenarları var ya. Şu iki tane uzantı.
Evet.
Heh, onlar bacakları.
Ha poposu oluyor.
Evet.
Şu poposu, şunlar bacakları.
Bacaklarını toplamış. Bak bacaklarıyla oynuyor. Evet şimdi oğlana geçtik.
Bu kafası. Şu anda bu beyni.
Bak beyni. Evet.
Neresi tam olarak beyni?
Şurası işte şu yuvarlak şey kafası komple. Beyni işte orada. Bak az önce görünüyordu. Azıcık çok net anlayacaksın. Azıcık daha alalım. Ha, gördün mü az önce?
Biraz geri al. Mouse'la göster.
Bekle.
Şu kafatası bak. Şu anlaşılıyor zaten.
Ha evet.
Buradan göstermeye devam et.
Evet bak beyni görüyor musun?
Beynini nasıl görüyor lan?
İşte bak beyni görmüyor musun?
Zeki oğlum benim. Zeki oğlum benim.
Ama çok sinirlendi. Biraz doktorlara saldırdı tekme tokat.
Görünüyor mu acaba?
Bak şimdi ayakları görüyor musun? Bak ayakları şurada.
Sana tekme atmaya hazırlanıyor.
Bak bak görüyor musun tekmeyi? Bak bacağı uzattı giriyor.
Şimdi şunlar neresi?
Sinirleniyor.
Şu.
Tekmeleri mi?
Ya işte onlar kolu ve bacakları tam ayrıştırılamıyor. Ama az önce sana fareyle gösterdim ya.
Şuradaki.
Ha, evet. Oradaki bacağıydı. Tekmeyi böyle uzatıyor.
Şu bacağı.
Ha, evet bak şimdi bak.
Bak şunlar bacakları değil mi?
Bekle. Gördün mü ayaklarını, bak bak.
Bak şu da uzattı. O bacağı alıyor.
Evet. Bak vurdu.
Şuraya vurdu şu şekilde değil mi?
Evet. <laughs> Gördün mü?
Şunlar kolları büyük ihtimalle.
O içeride sürekli savaş halinde.
Şu karnıymış.
Bak bak, görüyor musun nasıl hareket ediyor kollarını bacaklarını?
Şu karnı, bunda kolları o zaman öyle mi?
Evet.
Bir dakika. Bunlar bacaklarıymış.
Bacakları, kolları, evet. Bak görüyor musun, hiç durmuyor.
Yine göstermedi.
Çok sinirlendi çünkü.
Göstersen ne olacak?
Hayır.
Hani devamlı göster. Ne olacak yani?
Doktor şimdi ultrason cihazıyla bakıyor, tamam mı? Cihazı getiriyor bak. Hafif yaslan geriye. Şimdi cihazı getiriyor. Şu şekilde tam odaklıyor, tamam mı? Bacak ölçüsünü alacak, hani boyuna falan bakacak ya. Tam durduruyor böyle. Oğlan duruyor duruyor, şuradan bir yumruğu atıyor. Oradan kendisine yer açıyor.
<laughs>
Topluyor bacakları, çekiyor kendisine.
Atarlı çocuk.
Atarlı çocuk. Kime çekmiş acaba?
Bu kadar mı? Çok tatlılar ya.
Bu kadar. Peki şimdi ultrason dediğim gibi doktor kontrolüne eşimle beraber gidemedik. Ama sağlık ocağında kalp atışlarını dinlettim. Ne hissettin?
Çok güzeldi. İkisi de sağlıklı, saatli maşallah. Gümbür gümbür geliyorlar. Ve bizden uzun olacaklarmış ya.
Evet, doktor öyle söyledi.
Onu nasıl anladın?
26 haftayı bitirdim. 27. haftaya yeni girdim bugün. Ama ultrasonla bakıldığında 28. hafta görünüyor. Yani bacaklar uzun. Bu haftaya göre uzun. Ya.
Kaç kilolar şu anda?
Şu anda 950 işte 950-980 arasılar. İkisi de.
Ya bir kiloya geldiler neredeyse yani. İkisi de birer kilo. Ne diyordu ya? Uygulamada şey diyordu değil mi? Soğan.
Yeşil soğan, taze soğan.
Yeşil soğan büyüklüğünden. Bu nasıl bir benzetmedir arkadaş ya?
<laughs>
Hani saçları mı geri kalanı? Sade soğan büyüklüğü.
Hayır hayır. Bir de işin enteresan yanı ne biliyor musun? Bu hafta yeşil soğan büyüklüğünde, önümüzdeki hafta bostan patlıcanı büyüklüğüne geliyor. Bostan patlıcanı dedi.
Bostan şu kadarı da var, bu kadarı da var.
İşte ama genelde böyle. Hani top gibi olur. Yeşil soğan nerede? Bostan patlıcanı nerede?
Yeşil soğan herhalde üst taraflarını kestikten sonra olan tarafını mı sayıyorlar acaba?
Bu arada şunu da söyleyeyim. Bu ayın 20'sinde, yani yaklaşık 2 hafta kadar sonra 28. hafta kontrollerim var. O daha da böyle detaylı bir kontrolmüş.
O zaman bakalım. O zaman da yine bir video çekmeyi düşünüyorum.
28. haftada ne yapacaklar?
28. haftada yine bebeğin son gidişatını, işte artık son kontrolleri öyle söyleyeyim, bakacaklar. Hani organları ne durumda, gelişmeye devam ediyor mu yoksa ya da erken doğum riski var mı? Rahim açıklığı diye bir şey var, ona bakacaklar. Şimdi bu hafta gittiğimde karaciğerlerim için kan verdim. Karaciğer enzimlerinin bakılması için. Bakalım 28. haftada daha detaylı bir şey varmış. Bu arada doktor, şimdi bebeklerimiz bir hafta önden gidiyor ya, bu annelerin kafasını karıştıran bir durum. Şöyle açıklayayım. Ben doktora bugün sordum. Bu hafta 26. haftayı doldurduk. 27. haftaya girdik bebeklerimizle. Ama ultrasonla bakıyorlar, 28. hafta görünüyor. Yani ileride görünüyor.
Boyutları büyük olduğu için öyle mi?
Aynen.
Kilo.
Sordum hani bu fazla kiloların falan zaten bir zararı yokmuş. Sordum, dedim ki hani dedim çocukların gelişiminin hızlı olması sezaryen'i erkene çeker mi? Böyle bir ihtimal var mı diye sordum. Normal şartlarda çekmez dedi ama ikizlerde belli olmuyormuş durum. Biraz daha erken gelebiliyorlarmış. O yüzden 28. hafta kontrolü çok önemliymiş. Ayrıca kan uyuşmazlığımız olduğu için bir de kan uyuşmazlığı iğnesi vurulacakmışım.
Tekrardan. Bu vurulacağın 3. yine olacak o zaman.
Aynen öyle. Evet sevgili takipçilerimiz, bu videomuzda eşimin bebeklerimizin görüntüsüne karşı verdiği tepkileri çektik.
Çok tatlılar. O zaman görüşürüz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenip abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmından da ulaşın.